Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. on bir Mayıs Çarşamba İstanbul Alt Yarışlarına vereceğim. Arkadaşlar bugün Ankara'da altılı ganyanı yakaladık. iki yüz T L'ye yakın bir ikramiye verdi. Buran arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Arkadaşlar yarın İstanbul'da gün üzerinde on koşuluk bir program vardır. Saat bir buçukta birinci koşuda birinci altılı ganyan. Saat üç buçukta beşinci koşuda ikinci altılı ganyan başlar. Biz birinci koşudan başlayalım arkadaşlar. Saat bir buçukta birinci koşuda birinci altılı ganyan başlar. Maiden üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre sentetik. Burada beş numara Keskin Han Mehmet Kaya ile Alternatif Banko'dur. üç numara Efkan'la Ekür'dür. beş Alternatif Banko'dur. Önce rakibi altı numara Nem kaldı. Daha sonra yedi numara Çağlayan Güzel. dört numara İklim Tay ve sekiz numara Çam Sakızı diyeceğim arkadaşlar. beş Alternatif Banko'dur. Rakip altı, yedi, dört, sekiz. Saat ikide ikinci koşu. Ankara on altı. üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre sentetik. Burada ilk atım bir numara Revsten. Daha sonra dört numara Pelendido. beş numara Anadolu Şahini. üç numara Win for You ve iki numara Brad Captain diyeceğim arkadaşlar. Yani altı numara hariç birden beşe kadar bir sıralama verdim arkadaşlar. Saat iki buçukta üçüncü koşu. Maiden üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre sentetik. Burada üç numara Baba Zaman Banko diyeceğim. üç numara Baba Zaman Banko'dur. Saat üçte dördüncü koşu. Şartlı dört, dört ve yukarı Araplar bin üç yüz metre çim. Burada altı numara Bosna Hersek Alternatif Banko'dur. Aradan sonra iki yarış gördü. Arkadaşlar Bosna Hersek kaliteli bir taydır. Ben geçen sene bu tayın, geçen sene değil evvelki sene bu tayın güzel ekmeğini yedim arkadaşlar.
Takip bir tay altı numara Bosna Hersek alternatif bankodur. İki tane rakibi vardır. üç numara Yiğit Batuhan ve bir numara Duman. altı alternatif bankodur. Rakip üç bir. Saat üç buçukta beşinci koşu. İkinci altılı başlar. Handikap on altı. dört ve yukarı İngilizler. iki metre sentetik. Arkadaşlar burası sürpriz. Ya dört numara Queen of Darkness diyeceğiz. Veya da bir sıralama vereceğim size arkadaşlar. Toplam altı hata yer verdim. Öncelikle dört numara Queen of Darkness. Alternatif bir bankodur. Gökhan Kocakay'la. Yani o tabela girmez o, o gün at bir sıkıntı yaşamışlar arkadaşlar. Takipten bir tay. Daha sonra beş numara Josephine, yedi numara Missus Evgenia, bir numara Passion Runner, üç numara Differente, iki numara Peaky Blinders, sürprizde on numara Kapuş diyeceğim arkadaşlar. dört alternatif olur. Rakip beş, yedi, bir, üç, iki, sürprizde de on numaradık arkadaşlar. on numarada takip bir tay yarın A G F'de geri planda çıkar arkadaşlar. Saat dörtte altıncı koşu. Birinci altılı son ayağıdır. Şartlı dört. dörtte yukarı İngilizler bin dört yüz metre çim. Buraya atım yedi numara Icebreaker. Daha sonra iki numara Pekabo. Arkadaşlar yedi iki orta ölçekli kupalar için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız beş numara Baba Dallas, bir numara Dayım Benim. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız bu üç numara Wolf Polat'la değerlendirebilir. Şimdi bir varlığı yok arkadaşlar. Büyük oynayan arkadaşlarımız değerlendirebilir. Şimdi bir başarısı yoktur yalnız. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Wolf Polat sentetiği daha iyi koşar. Yine de biz önerelim arkadaşlar. Takipte bir tay. Saat dört buçukta yedinci koşu. Grup üç. dört yaşlı Araplar bin dört yüz metre çim. Buraya katım bir numara Bilircan. Daha sonra üç numara Canım Kardeşim. Orta ölçekli kupalar için bir, üç yeterlidir arkadaşlar. Büyük oynayan arkadaşlarımız dokuz numara Silahlıyı da değerlendirebilir.
Saat beşte sekizinci koşu. Şartı dört. üç yaşlı İngilizler bin üç yüz metre sentetik. Burada da iki numara Bonibom diyeceğim. Bu da yirmi bir gün evvel arkadaşlar koşuda yüksek bir A G F'ydi. Tekrar bank olarak önerdik. İkinci oldu. Yani sana burada korktuğum bir gün nişan var arkadaşlar. Bonibom bankodur. iki numara. Saat beş buçukta dokuzuncu koşu. Maiden üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre sentetik. Burada yaptığım bir numara Ayrancı. Daha sonra beş numara Umutoğlu. dokuz numara Serdoçar. iki numara Dadi. bir, beş, dokuz, iki dedim arkadaşlar. Saat altıda onuncu koşu. İkinci altılı son ayağıdır. Handikap on beş. dört yaş Araplar bin beş yüz metre sentetik. Burada dört numara Çekoğlu Işman Çizik'le alternatif bank olur. Kurgusunu son ayağa getirmek isteyen arkadaşlarımız için dört numara Çekoğlu alternatif bankodur. Önce rakibi yedi numara Akış Müslüm Çelik'te. Daha sonra on üç numara Cesur Buğra. bir numara Fer Fecir. Arkadaşlar dört alternatif bankodur. Önce rakibi yedi, on üç, bir. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımıza bir dört at daha önereceğim. Pardon, özür dilerim arkadaşlar. üç at daha önereceğim. on numara Jumbo Jet. üç numara Yürekli Çocuk. on iki numara Can Atan diyeceğim arkadaşlar. dört alternatif bankodur. Rakip yedi, on üç, bir. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız on, üç, on iki işaretleyebilir. Arkadaşlar benim İstanbul üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Umut ederim başarılı oluruz. Umut ederim faydalı oluruz arkadaşlar. Arkadaşlar şunu size söyleyeyim. Bir mühlet sana bir program üzerine günlük bir program üzerine yorum yapacağım. Yani kontrolüm var. İleriki günlerde tekrar eski sisteme döneceğiz. Günde kaç tane program varsa ona göre yorum yapacağız. Yani şu anda kendimi fazla yormamam lazım. Ondan dolayı hepinizden özür dilerim. Ha, şunu söyleyeyim arkadaşlar. Yani emin olasınız yorumu da gelen mesajlardan dolayı istek üzerine yapıyorum. Yoksa şu anda yani yorum yapacak şeyim de yok. Birkaç günden dinlenmem lazımdı. Ama sizleri kıramadım. Ondan dolayı Tekrar bir program yorum yapacağım. İnşallah darılmazsınız, kızmazsınız. Hepinize bol şanslar diler, iyi akşamlar dilerim.